Bir kiliseden çalındı. Tablonun mafya tarafından çalındığı ve hatta bir domuz ahırında saklandığı söylentileri var. Ancak tablo hala bulunamadı ve bu kayıp, sanat dünyasının en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Caravaggio, bu tabloda İsa'nın doğumunu ve azizleri tasvir etmişti. Eserin kayboluşu, sanat dünyası için büyük bir şoktu. Eğer bir gün bulunursa, bu, sanat tarihinin en büyük keşiflerinden biri olacak. 7. Claude Monet, Water Lilies, 4 dakika. Monet'nin Nilüferler serisinden bir tablo, 1958 yılında New York'taki bir müzeden çalındı. Tablo, o zamandan beri ortada yok. Monet'nin bu serisi, modern sanatın en önemli eserlerinden biri olarak kabul ediliyor. Kayıp tablonun akıbeti ise hala bilinmiyor. Monet, bu seride doğanın büyüsünü ve suyun yansımalarını muhteşem bir şekilde resmetmişti. Tablonun kayboluşu, sanat dünyası için büyük bir kayıp. Eğer bir gün bulunursa, bu, sanat tarihinin en büyük keşiflerinden biri olacak.